Hoş geldiniz.
Evet, bugün Minecraft'taki yaratıkların en güçlü versiyonları, yani mutant versiyonlarını inceleyeceğiz. Bu arada demir golem de mutantmış, onu öğrendim. Bazı gözden kaçırdıklarımız olacak. Köye yakın koyalım isterseniz. Mesela bu köylüye bu dev, o dev değil bu. Onun dev versiyonu nerede bunun? Şöyle bir elli tane bırakalım. O bak tek attı. Küçükler az vuruyor da büyükler tek atıyor. Ama örümcek çağırma yumurtasını deneyelim. Of lan, bir de kılıcında büyü var. Ne örümceği? Normal örümcek. Saldırdığı yok. Kri onu avradını, bize şarjlı lan bu. Bu patlasa var ya amına koyayım elim sikilir. Wither. Bu ne lan? Abo, bunun da kılıcı amına koyayım var ya. Yarak gibi olmuş bakın, şunlar taşak. Vay amına koyayım. Uyandırıcı. Ha siktir, yeri sikti bu da amına koyayım. Anasını sikti ortalığın. Kabuk bağlamış. Oğlum büyünüz yok mu ama ha? Bu da gayet sikici duruyor. Boğulmuş çağırma yumurtası. Bunun mızraklı hali çıkar mı? Ay ananı avradını, bir de büyülü mızrak. Bu diyelim. Şuradan bir köylü yumurtası alalım birader. Köylü yumurtası nerede? İnek değil kardeşim, inek değil, köylü. Acaba buna da yok galiba, bu normal değil mi? Gayet normal duruyor. Ay ananı avradını, o köylüye giden şeyi gördünüz mü? Neyse, şuradan bir köylü yumurtası salak da biz. Köylü, aha şurada. Bir beş yüz tane spamlayalım. Oyun kasmasın ama. İskeleti denemedik. İskelet yanıyor lan. Büyük hali yanıyor mu? Oğlum iskelet sadece bu kadar mı? Kafasına kabuk bağlayan. Kabuk değil şey. Şu zıkkım. Neyse, bir de mağara örümceğini deneyelim. Onunu avradını, nasıl örümcek amına? Yavru da değil. Bunların yavrusu var mı? Yavrun yok mu amına koyayım senin? Sen hep büyük. Anandan böyle mi çıktın amına? Şunları değiştirelim. Bu normal. Bunun da kafasına başlıklı olan yok mu amına koyayım ya? Bir tane çıktı gördünüz. O siktir lan, cadı çok korkunç. Arkadaşlar sonunda bunların arasına atlayacağım. Baltalı köylü. Ay ananı satayım. Tek atar ha.
<laughs> Ne lan, taşa varmış. Adam sikiyle kılıç tutuyor be birader. Adam sikiyle kılıç tutuyor. Şimdi bunların arasına biraz bir köylü spamlayıp ne yapıyorlar bir bakak. Mesela bu. Bunlar ne yapıyor? Ne, o kaç vuruyor o amına koyayım? Abi şunlar çok feci ha. Nerede o? Bak anasının amına köylü spamlıyorum. Onunu avradını bak. Şuraya koysam. Gene indiriyor bak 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 bak. Dur şu şeyin zehre bir tane köylü atalım. Ne kadar dayanacak zehre? Zehre kalmıyor ki amına koyayım mızraklar. Şuraya köylü bıraktım. Deliriyorlar lan köylüye, deliriyorlar amına. Abo. Abo oğlum ben görmüyorum amına koyayım. Bak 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 bak. Te nereden atıyor, te nereden? Örümceğe vurdu. Örümcekle kavga edecek. Bence dayı mızraklı sikecek ha. Tek mi atıyor örümceğe? Vur artık amına koyayım. Ay örümcek sikti beyler. Ama üstüne şimdi zombi küçük köylüler de var. Şöyle bir ortaya beş yüz tane köylüyü spamlayalım. Ne olacak anasının amı, ne olacak? Merak ediyorum. Dur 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 dur. Demir golemler nerede? Demir golem, demir demir demir. Yaşlı mu yaşlı muhafız da belki şeydir lan. Al. Hmm, demir golem, demir golem, demir golem. Aha bu. Dur hem şunu hem de bunu alacağım. İlk bunu deneyeceğim, bakalım ne olacak. Bunun mutant hali yok mu lan? Mutant değil. Dayı bu mutant bir değişik geldi. Mutant olmaya da bilir ama ben demir golemi böyle hatırlamıyorum amına koyayım. beş yüz tane bundan da bırakalım. Ortalık elli altı beyler. Bir de amına koyayım. Bu ne? İyi yaşlı muhafız. Bunda bir olay var mı? Lan amına koyayım, o düşündüğüm şey değilmiş. Bizim oyunu bilmeyişlik. Bilmeyişlik ne lan? Boğuk. Boğuklar önemli, boğuklar sikici bir güç yaratıyor. Şöyle boğuklardan beş yüz tane demir golemlerini yanına spamlayalım. Bir bayağı bir creeper da spamlayalım. Creeper az koyduk. Bayağı bir zombi bebeğiyle babasını da spamlayak. Bir bayağı bir kara Wither Skelet'i de spa spamlayak. Mağara örümceği, örümceği de bayağı taşaklı. Bu ne? Avare siktir git ya. Cadı da. Şöyle bir. Ardından bundan da bir sürü.
Ardından başka ne kaldı amına koyayım? Bundan da bir sürü. Şöyle. Avare'de bunlar. Bunlardan da spamlayak biraz. Başlıklı olanlar yaşar. Başka ne kaldı? Şunları da şöyle bir alalım. Şöyle. Bunlardan da birazcık spamlayak. Burada ne olduğunu... Oo. Yanlış anlamadıysam bunlar galiba ölürken patlıyor mu amına koyayım? Dayı şimdi bir de buraya bir s- Ay ananı, oyun çok fena kastı beyler. Bir sürü demir golem spamlıyoruz. Bir çatıda izliyoruz ne olacak. Demir golemden biraz çok spamlayacağım açıkçası. Çünkü ben çok fazla zombi attım ortaya. Dayı demir golemden de böyle bir beş yüze yakın. <laughs> Hay ananı avradını. Dayı birazcık daha spamlayamayacağım ben seni demir golem, kusura bakma. Demir golemler baya baya baya. Şu sinir bozanlar baya taşaklı işler yapıyor. Benim anladığım demir golemler sikecek birader. Ama şimdi mızraklar bak anasının amından vuruyor. Sinir bozanlar da çok oldu. Oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın. Cihazım yetmedi. Şimdi ortaya dayı sen, sen niye inmiyorsun? İn bakalım. Sana amına koyayım. İn. Bu inmiyor. Dayı şu creeper'ların patlayışını görmem lazım ya. Demir golemler bayağı hasar aldı. Bayağı da ölen var. Bunlar niye savaşa katılmıyor? Bunlar garip. Şuraya bir creeper koysak. Creeper niye bunlara gitmiyor mesela? Onu merak ettim. Abo, abo. Ben biraz uzağa geçsem iyi olacak. Hay ananı, altımda creeper patladı. Oğlum köy yok oldu lan. Şu patlayacak gibi bir. Yok oldu. Görmek olduğunuz üzere yani şu sinir bozanları koymasam aslında golemler anasını sikecek köyün. Golemler ne kadar güçsüz gözükseler de zombilerin elli göbek üstü yani. Bunu burada net bir şekilde anlamış olduk.
Uyandırıcılar biraz sıkıntı. Baksana şu yukarıdaki sinir bozanlar bayağı sıkıntı ediyor. Piglinler saldırmıyor galiba. O çoğu şey de gitti bu arada. Şuraya odaklanmak lazım. Olay şurada dönüyor. Buraya mesela ben güç beş oksa <laughs> sıksam. T N T atacaksın amına koyayım. Çakma abi basacaksın. Arkadaşlar hazırsanız ortaya atıyorum kendimi. Ya havle ve la kuvvete. İnna. Hadi amına koyayım sen de. Duayı karıştırmayak ortaya ya. Kaç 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 ananı avradını. Bastım vallahi bastım. Of şey madenci de yedik galiba, madenci bekle. <gasps> Beyler üç saniye sürmedi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Zombiler kazandı. Da da la la.